Ben hamd'a başkaya ya, başka ya, başka aşkı ya. O aşkımı aşk ya, Ben hamd'a başka Siri katil. Siri katil. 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 De... Seri katil, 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 seri bıçakçı.

CHEREY katil CHEREY KATİL CHEREY KATİL CHEREY KATİL CHEREY KATİL CHEREY KATİL Civan CHEREY KATİL CHEREY KATİL drilling CHEREY KATİL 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 ç tirar çırak CHEREY KATİL CHEREY KATİL CHEREY Seri seri katil. <laughs> seri, katil. seri katil. Tam kafada. Sudur, bu bu seri bıçakçı. Seri bıçakçı. <laughs> seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı. Seri bıçakçı, seri bıçakçı, <laughs> seri bıçakçı, seri <laughs> bıçakçı. <laughs> tamam, hadi gidelim. Dikkat, tohumu <laughs> <laughs> atıyorum. Toplu katliam. <laughs> セリカンカーカテンセ